Sayın Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı, kıymetli heyet üyeleri, değerli basın mensupları, sizlere en kalbi duygularımla, saygıyla selamlıyorum. Sayın Başkan ve heyetine bir kez de sizlerin huzurunda hoş geldiniz diyorum. Avrupa Birliği ile ve üye ülkelerle temaslarımızın arttığı bir yılı geride bırakıyoruz. Önce Dışişleri Bakanım beş yıl aradan sonra Avrupa Birliği gayri resmi Dışişleri Bakanları toplantısına iştirak etti. Ardından bizler Sayın Başkan von der Leyen'la Budapeşte'de düzenlenen Avrupa Siyasi Topluluğu Zirvesi'nde bir araya geldik. Gerek bu görüşmelerimizde, gerek kurumlarımız arasındaki temaslarda hep şunu ifade ettik. Avrupa Birliği üyeliği Türkiye için stratejik hedef olmayı sürdürüyor. Üyeliğimizin ülkemize olduğu kadar birliğe de önemli katkılar yapacağı açıktır. Son gelişmeler Türkiye'nin kilit ülke konumunu daha da perçinlemiştir. Sayın Başkan ve heyetiyle görüşmelerimizin öncelikli gündemi, aramızdaki ilişkileri canlandırmak için atılabilecek ortak adımlardı. Türkiye'nin üyelik perspektifini güçlendirecek yeni bir vizyon ortaya koymalarını beklediğimizi kendilerine ilettim. Ortak çıkarlarımızın bazı üyelerin kısır gündemlerine esir edilmemesi gerektiğini bir kez daha vurguladım. Kazan kazan formülüyle ve karşılıklı saygı temelinde işbirliğimizi ilerletebiliriz. Bu minvalde Sayın Başkan'ın da yakın işbirliğine ve diyaloğa değer verdiğini memnuniyetle müşahede ettim. Kıymetli basın mensupları, Sayın von der Leyen'la geçtiğimiz günlerde bir telefon görüşmemiz olmuştu. Bu görüşmede Türkiye'nin ve Avrupa Birliği'nin Suriye'nin istikrarına ve güvenliğine verdiği önemin altını çizmiştik. Bugünkü istişarelerimizde Suriye sahasındaki son gelişmeleri detaylıca ele aldık.
Suriye'nin egemenliği ile toprak bütünlüğünün muhafazası başta olmak üzere katılımcı bir idarenin tesisi noktasında hemfikir olduğumuzu gördüm. altmış bir yıllık zulmün, baskının, karanlığın ardından yıkılan Baas rejimi geride kelimenin tam anlamıyla büyük bir enkaz bıraktı. Yaklaşık bir milyon insanı katledilmiş, nüfusunun yarısı yerlerinden edilmiş, on üç yıldır süren çatışmalardan bitap düşmüş bir Suriye ile karşı karşıyayız. Suriye halkının bu ağır yükün altından tek başına kalkması mümkün değil. Suriye'nin komşularının, dost ve kardeş ülkelerin, Avrupa Birliği ile uluslararası kuruluşların güçlü desteğiyle süratle ayağa kalkması lazım. Burada şunu çok net ifade etmek isterim. Uluslararası toplum on üç yıl boyunca katliama uğrarken Suriye halkına maalesef yeterli desteği vermedi, veremedi. Şimdi bunu telafi etmek mümkündür. Bunun yolu da Suriye'nin inşa ve imar çabalarına destek olmaktan geçiyor. Bu anlayışla Şam Büyükelçiliğimizi on iki buçuk yıllık aranın ardından cumartesi günü yeniden faaliyete geçirdik. Türkiye, Suriyeli kardeşlerinin yanında olmaya devam edecektir. Tabii bu süreçte ülkenin terör yuvası olmaktan çıkarılması gerekiyor. Gerek DAEŞ, gerekse P K K ve uzantılarıyla mücadele görüşmemizde ele aldığımız hususların başında geldi. Türkiye her iki terör örgütünü sahada bozguna uğratan tek ülkedir, yegane NATO müttefikidir. Bu örgütlerin palazlanmasına kesinlikle müsaade etmeyeceğiz. Bölgemizin geleceğinde ne DAEŞ'e ne P K K ve türevlerine yer yoktur. Değerli basın mensupları, biliyorsunuz on üç yıllık bu insani buhran ve çatışma döneminde Avrupa Birliği ile birçok projeyi hayata geçirdik. Birliğin ülkemizin yükünü hafifletmek amacıyla sağladığı desteği gönüllü geri dönüşleri kolaylaştırmak için çeşitlendirmesini bekliyoruz. Bu desteğin Suriye'de temel altyapı yatırımlarını içerecek şekilde orta ve uzun vadeli, kapsamlı ve sürdürülebilir olması çok mühimdir.
Suriye'nin kuzey bölgelerinde bu alanda birçok faaliyetlerde bulunmuş bir ülke olarak birlikte çalışmaya hazırız. Görüşmemizde Sayın Başkan'a İsrail'in Gazze'deki mezalimi ile bölgedeki saldırganlığına artık bir son verilmesi gerektiğini de aktardım. Kışın gelmesiyle birlikte Gazze'deki insani durum daha da kötüleşti. Dün yine bir okulun hedef alındığı menfur bir katliam daha gerçekleşti. Bundan on üç ay önce ruhumun ruhu dediği üç yaşındaki torunu Rim'i gözlerinden öperek cennete uğurlayan Halit Nebhan'a dün şehit edildiğini öğrendik. Rabbim torunuyla birlikte cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin diyorum. İsrail saldırılarında can veren elli bin Filistinlinin neredeyse tamamını Rim ve dedesi gibi çocuklar, kadınlar, yaşlılar oluşturuyor. Sayın Başkan'la görüşmemizde Gazze'ye insani yardımların ulaştırılması ve kalıcı ateşkesin sağlanmasının önemine dikkat çektim. Avrupalı dostlarımızın Netanyahu hükümetine baskı yapmaları gerektiğini vurguladım. Ukrayna'da gecikmeksizin adil ve istikrarlı barışın sağlanmasına yönelik tespit ve görüşlerimizi paylaştım. Kıymetli basın mensupları, Türkiye ve Avrupa Birliği arasında her zamankinden daha güçlü ve kurumsallaşmış bir ilişkiye ihtiyaç var. Aday ülke olarak biz bu iradeye sahibiz. Avrupa Birliği Komisyonu'nun da Sayın von der Leyen'la gerekli iradeyi sergileyeceğine inanıyorum. İki gün sonra yapılacak birlik zirvesinde ilişkilerdeki tüm kısıtlamaları kaldıracak, askıya alınan yüksek düzeyli diyalogları canlandıracak, Gümrük Birliği'nin güncellenmesi beklentimize cevap verecek ve vize serbestisi sağlanana dek vize süreçlerini hızlandıracak kararlar alınmasını temenni ediyorum. Bu vesileyle en kısa sürede Türkiye Avrupa Birliği zirvesini yapmak suretiyle ilişkilerimizi olması gereken seviyeye çıkarmayı ümit ediyorum. Sayın Başkan'a ve heyetine ziyaretleri için tekrar teşekkür ediyorum. İstişarelerimizin hayırlara vesile olmasını diliyor. Sizleri bir kez daha saygıyla selamlıyorum. Dankeschön.
Thank you very much, Mister President, for your warm welcome here to Ankara today.
Çok teşekkürler Sayın Cumhurbaşkanı. Öncelikle bu sıcak e, misafirperverliğinizden dolayı teşekkür ederim.
And let me start with our discussion on Syria.
Ve e, Suriye ile ilgili yapmış olduğumuz e, değerlendirmelere geçmek istiyorum.
The collapse of the Assad regime offers new hope to the Syrian people, but it equally comes with risks.
Esad rejiminin yıkılışı Suriye halkına yeni bir ümit vaat ediyor.
The situation on the ground remains extremely volatile, so we are closely monitoring the developments.
Ancak tabii ki bunun getirdiği riskler var. Sahada son derece kırılgan ve değişken bir durum var.
The Syrian people deserve a peaceful transition, one that preserves their country's territorial integrity and sovereignty, one that upholds state institutions, and one that reflects the aspirations of the Syrian people in all their, their diversity.
Dolayısıyla bu konuyla ilgili gelişmeleri yakinen takip ediyoruz. Suriye halkının barışçıl bir geçiş dönemine ihtiyacı var. Bu geçiş dönemi toprak bütünlüğünü ve egemenliğini koruyacak bir geçiş dönemi, aynı zamanda devlet kurumlarını koruyacak bir dönem olmalı ve Suriye halkının bütün çeşitliliğiyle isteklerine cevap verebilecek bir süreç olmalı.
So it means that national unity must be respected and minorities must be protected.
Milli birliğe saygı duyulması lazım, azınlıkların da bu anlamda korunması lazım.
And this is aligned with the principles agreed by the foreign ministers' meeting in Aqaba.
Bütün bunlar Akaba'daki Dışişleri Bakanları toplantısında belirlenen ilkelerin ışığında gerçekleşiyor.
Europe is ready to do its part to support Syria at this critical juncture.
Bu kritik dönemde Suriye'ye vereceğiniz destekten bahsettiniz.
And allow me to mention some points where the European Union right away will be active.
Ben de Avrupa Birliği'nin bu çerçevede şu aşamada hemen adım atacağı hususlardan bahsedeceğim.
Our top diplomat returns to Damascus.
En üst seviyedeki diplomatımız Şam'a geri dönecek.
We already have a European presence in Damascus through our humanitarian teams.
Avrupa Birliği'nin insani yardım ekipleriyle Şam'da bulunduğunu da ifade etmek istiyorum.
Indeed, we have always maintained our presence in Syria to support those in need, while respecting the principle no contact, no cooperation, no funding to the Assad regime.
Biz her zaman aslında Suriye'de mevcudiyetimizi koruduk ve ihtiyacı olanlara destek vermeye devam ettik. Yani herhangi bir temas, herhangi bir işbirliği ve herhangi bir finansman olmadan Esad rejimine biz oradaydık.
But now we have to step up and continue our direct engagement with, with H T S and other factions.
Ancak şu anda bütün bu adımları artırmalıyız ve doğrudan aslında H T S ile ve tüm diğer e, temsilcilerle angajmanımızı sürdürmeliyiz.
We will enhance our engagement in early recovery, including basic services like electricity and water and infrastructure.
Erken bir biçimde Suriye'nin ayağa kalkması, temel hizmetlerin, elektrik ve su gibi hizmetlerin, altyapı hizmetlerinin sağlanması için çalışmalarımızı sürdürmeliyiz.
We have increased our humanitarian aid to more than one hundred sixty million euros for this year alone, and we have launched a humanitarian air bridge, and the first goods are expected to arrive this week.
İnsani yardımımızı yüz altmış milyon euroya çıkardık bu yıl sadece ve aynı zamanda bir insani hava yardım köprüsü kuruldu ve ilk teslimat da bu hafta gerçekleşecek.
Europe is already Syria's biggest donor.
Avrupa zaten şu anda Suriye'nin en büyük donörü seviyesinde.
Since two thousand eleven, our annual Syria conferences have mobilized over thirty-three billion euros, including one point seven billion in humanitarian aid, and we must continue this support.
iki bin on birden bu yana yıllık düzenlediğimiz Suriye konferanslarında otuz üç milyar eurodan daha fazla bir katkıda bulunduk ve bu desteğe devam etmeliyiz.
We must continue this support with a new focus on reconstruction.
Bu desteği tabii ki yeni bir odakla gerçekleştirmeliyiz. Yeniden yapılanmaya odaklanmalıyız ve bu tabii ki adım adım uygulanacak bir yaklaşım olmalı.
This will be a step-for-step approach, and we would need to start a discussion on sanctions relief.
Bütün bunları yaparken aynı zamanda müeyyidelerin kaldırılmasından da bahsetmeliyiz.
But this can only happen if real progress on a peaceful transition is seen on the ground.
Ancak tabii ki gerçek anlamda barışçıl bir geçiş dönemi yaşanırsa bu mümkün olabilecektir.
Indeed, the fall of the Assad regime gives hope to the Syrian people.
Esad rejiminin Açılışı aslında dediğim gibi Suriye halkına bir ümit veriyor.
The hope of returning to their homes and rebuilding their lives.
Evlerine geri dönme, hayatlarını yeniden inşa edebilme ümidi.
It's the most natural feeling there is.
Bu olabilecek en doğal duygu.
However, the lack of predictability demands utmost caution.
Ancak tabii ki öngörülebilirlik olmadığı için çok dikkatli hareket etmek gerekiyor.
Therefore, one thing is very clear. All returns must be voluntary, safe, and dignified.
Dolayısıyla net olan bir şey var. Bütün geri dönüşlerin gönüllü, güvenli ve onurlu bir biçimde gerçekleşmesi gerekiyor.
And we are working with the U N H C R to make sure that the necessary conditions are met.
Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği ile birlikte çalışarak gerekli koşulların yerine getirildiğinden emin oluyoruz.
President Erdogan, Turkey has an essential role to play in stabilizing the region.
Ee, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin gerçekten burada çok önemli bir rolü var. Bölgenin istikrarı için, bölgeye istikrar gelmesi için çok önemli bir rolü var.
Together, we must also remain vigilant against terrorism. The risk of a Daesh resurgence, particularly in eastern Syria, is real.
Terörizme karşı birlikte çok dikkatli olmalıyız. Özellikle de Doğu Suriye'de DAEŞ'in yeniden canlanması riski var.
We cannot let this happen. And Turkey's legitimate security concerns must be addressed.
Bunun olmasına izin veremeyiz. Türkiye'nin de meşru güvenlik endişelerine mutlaka cevap verilmesi gerekiyor ve bunların karşılanması gerekiyor.
At the same time, it is important to allow all Syrians, including all minorities, to be safe.
Aynı zamanda tüm Suriyelilerin, bütün azınlıklar dahil olmak üzere güvende olmasını da sağlamak gerekiyor.
President Erdogan, today we also discussed the relationship between Turkey and the European Union.
Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan, bugün aynı zamanda Türkiye ve Avrupa Birliği arasındaki ilişkileri değerlendirme fırsatımız oldu.
Our relationship is as rich as it is complex.
Bizim ilişkimiz karmaşık olduğu kadar da zengin bir ilişki.
But one thing is clear, it is moving forward.
Ancak net bir şey var, ileriye doğru devam eden bir ilişki.
For good reasons, one of my first travels at the beginning of my second mandate brings me here to Ankara.
Bu sebeplerden dolayı da ikinci görev süremin başında ziyaretlerimin ilkini Ankara'ya yapıyorum.
Our economic relationship is stronger than ever.
Ekonomik ilişkimiz gerçekten her zamankinden çok daha güçlü.
The numbers speak for themselves.
Rakamlar zaten kendini ifade ediyor.
Trade between us hit a record high of two hundred and six billion euros last year.
Aramızdaki ticaret iki yüz altı milyar euroya geçtiğimiz yıl ulaştı ve bu bir rekor.
The European Union is Turkey's largest and investment, largest trade and investment partner.
Avrupa Birliği Türkiye'nin aynı zamanda en büyük ticaret ve yatırım ortağı.
So our intention is to strengthen this further.
Dolayısıyla niyetimiz bunu daha da ileriye taşımak ve güçlendirmek.
We launched a new high-level dialogue on trade last June, and we will now start a high-level dialogue on the economy.
Yeni bir üst düzey seviye diyalog gerçekleştirdik geçtiğimiz Temmuz ayında. Şimdi de ekonomi konusunda bir üst düzey diyalog mekanizması başlatacağız.
And we are also exploring opportunities for renewed engagement with the European Investment Bank in Turkey.
Aynı zamanda Avrupa Birliği Yatırım Bankası'nın Türkiye'de yeniden angaje olması için çalışmaları başlatacağız.
I also look forward to resuming discussions on a modernized customs union.
Bu çerçevede güncellenmiş bir gümrük birliği ile ilgili olarak bu müzakereleri başlatmayı ben de büyük bir istekle bekliyorum.
We both have a lot to gain here. However, as we discussed, progress will require stronger efforts.
Tabii ki burada ilerleme olacak ancak bunun için gerçekten güçlü bir çaba sarf etmek gerekiyor.
Specifically, we need to address a number of trade barriers. I asked my commissioner, Maroš Šefčovič, to work on this immediately together with you.
Ticaret engellerine mutlaka değinmeliyiz. Komisyon üyesi Šefčovič'in sizinle birlikte bu konuda çalışmasını özellikle rica ettim.
We also discussed the need to prevent the circumvention of our sanctions against Russia.
Aynı zamanda Rusya'ya karşı uyguladığımız müeyyidelerin bypass edilmesiyle ilgili konuları da değerlendirdik.
And of course, it is also important to re-establish talks with Cyprus within the U N framework.
Tabii ki Kıbrıs'la ilgili olarak Birleşmiş Milletler çerçevesinde müzakereleri devam ettirmeliyiz.
I want to acknowledge that Turkey has Consistently shouldered the responsibility of hosting millions of Syrian refugees over the years.
Türkiye'nin sürekli ve daima milyonlarca kişiye ev sahipliği yaptığını biliyorum bu yıllar içerisinde.
And we have stood by you in this effort.
Bu çerçevede biz de bu çabanızda sizin yanınızda durduk.
Since two thousand eleven, the European Union has provided nearly ten billion euros to support refugees and the hosting efforts of local communities.
iki bin on bir yılından bu yana Avrupa Birliği neredeyse on milyar euroyu mültecilerin ve ev sahibi toplumun desteklenmesi için sağladı.
I am very pleased to announce today that an additional one billion euros for twenty twenty-four is on its way.
Bu çerçevede çok büyük bir mutlulukla şunu duyurmak istiyorum. İlave bir bir milyar euro iki bin yirmi dört için şu anda tahsis edilmiş durumda.
This will support, among others, healthcare and education of refugees in Turkey.
Bu başka şeylerin yanı sıra mültecilerin sağlık sistemini ve eğitim çalışmalarını destekleyecek.
It will continue uh, to contribute to migration and border management, including voluntary returns of Syrian refugees.
Aynı zamanda göç ve sınır güvenliği konularına odaklanacak ve aynı zamanda Suriyeli mültecilerin gönüllü dönüşüne desteklenecek ve sahada gelişmeler devam ettikçe bu bir milyarı Suriye'deki ihtiyaçlar ortaya çıktıkça onlara da tahsis edebiliriz.
And as things evolve on the ground, we can adapt this one billion to the new needs that might occur in Syria. Turkey continues to be a key partner in managing migration along the Eastern Mediterranean route.
Türkiye gerçekten göç yönetimi konusunda Doğu Akdeniz rotasında son derece kilit bir ortağımız.
It is crucial that we work together on our shared priorities and deepen our cooperation on border management, the fight against migrant smuggling, and on visas.
Bu çerçevede paylaştığımız öncelikler için birlikte çalışmak ve sınır yönetimi, göçmen kaçakçılığıyla mücadele ve vize konularındaki çabalarımızı daha yoğunlaştırmalıyız.
There is a lot of work ahead of us, and I look forward to continuing our good cooperation, both in supporting a Syrian-led and a Syrian-owned political transition, and in deepening the relationship between Turkey as candidate country and the European Union.
Önümüzde çok yoğun çalışmalar var ve bu çerçevede iyi işbirliğimizi devam ettirmeyi ben de büyük bir istekle bekliyorum. Hem Suriyelilerin yönlendirdiği hem de Suriyelilerin sahiplendiği bir siyasi dönüşümü desteklemek ve aynı zamanda bir aday ülke olarak Türkiye Avrupa Birliği arasındaki ilişkiyi derinleştirmek için.
I think together we can achieve a lot for our people, for the region, and beyond.
Halklarımız için, bölge için ve bunun da ötesinde çok fazla şeye ulaşabileceğimize inanıyorum.
Thank you.
Teşekkürler.